A jolt and then you'll die.
Herkese merhaba arkadaşlar. Mavi Alfa kanalına hoş geldiniz. Büyüyen bir kanal. Büyümeye devam edecek bir kanal. İnşallah güzel yerlerde sizler de beni hala izliyor olursunuz. Evet. Nelerden bahsedeceğim. İki gündür video çekiyorum. Ya iki gün değil aslında. Bir haftadır işe gidip gelirken video çekiyorum. Aksilik ya, mikrofon bozulmuş. Eve dedim gidince bir izleyeyim bunları ben. Baktım ses seda yok. Allah Allah dedim, ne oldu acaba buna? Ses seda yok. Sesi kesilmiş. Dedim Sercan sesini kesmişler oğlum. Ne, ne yapacağız? E, mikrofon almaya gittim. otuz beş lira para istiyorlar. İnternette baktım daha ucuzunu bulabilir miyim diye. İnternette de çok bir para değil aslında, yirmi dört lira falan ama şey değil. E, kargo hemen gelmiyor. Benim e, çekim yapmaya devam ediyor olmam lazım. Ne yapacaksın? Evde havya vardı. Kestim ucunu. Ondan sonra lehim yaptım. Şimdilik havyaya da lehimimizi de yaptık. Çalışıyor. Ben bu motor işine gireli tamir yapmaya başladım ya. Gerçek manada tamir yapmaya başladım.
Oğlum her yerden geliyorsunuz ya. Bir salın beni ya. Neyse arkadaşlar, havyayla tamirimizi de yaptık. Mikrofonun şu an çalışıyor olması lazım. Teşekkür ettim beklediğin için. Ben beklemezsin diye düşünmüştüm, ondan gaz kesmiştim. Evet. Talihsizlikler başımızı bırakmıyor ya. Hele ki trafikte İstanbul'da gibi büyük bir şehirdeyseniz o daha bir zor. E bir de benim gibi çaylaksanız bu işlerde o daha bir zor. Her şey ayrı bir zor. E soğuğu saymıyorum zaten. Yani gerçek manada soğuğu hiç saymıyorum. Soğuğu hiç saymıyorum ya. Hadi. Devam edeceğiz video çekmeye. Kardeşim diyorum, yaşça gerçekten e, büyük olan abilerim birkaç tanesini biliyorum. Hani birebir konuştum. Gerisini bilmiyorum, o yüzden kardeşim diyorum. Hatamız varsa affola. Yaşça bilmiyorum hepinizi. Motora yeni başladım. Abi motorun çok küçük diyebilirsiniz. Olsun. Motorumuz küçük olsun ama sevgimiz büyük olsun. O yüzden biz bu yola çıktık. Gerçek manada söylüyorum bunu. Motora çıktık. Pişman mıyım? Değilim. Çok da severek izliyorum, severek yapıyorum. Yani bu iş gerçekten gönül işi. Öyle herkes kalkıp da video çekemez. Bu bir cesarettir aslında. İnsanlara sesinizi duyurmak. Gerçek manada söylüyorum, bu bir cesarettir. E ben bu cesareti kendimde görüyorum.
Belki dediğim gibi acemi olabilirim ama en azından cesaretim var. Ama bir tane canım var. Hata yapamam. Hata yaparsam bir daha çekim yapamam. Anlatabiliyor muyum? Yani hata yaparsam bir daha çekim yapamam. O yüzden hata yapmadan güzel güzel video çekmeye devam edeceğiz. Şöyle iki dakika ineyim ben. Oh, evet arkadaşlar, hatamız, tek hatamız sinyal vermemek olsun. Yani sinyal tabii ki de verin ama en en büyük hatanız sinyal vermemek olsun. Canınızdan hiçbir şey ama hiçbir şey önemli değil. Bırakın motorunuz paramparça olsun, dağılsın. Yeter ki size bir şey olmasın. Sürekli söylüyorum, ekipmanlarınızı giyin. Ben giyiyorum. Şimdi diyebilirsiniz bana, abi elli cc'lik motor fark etmiyor. Sonuçta bu da bir motor. yirmi ile de gidiyorsa bir motor. Ne yapıyoruz? Ekipmanlarımızı takıyoruz. Kaskımız olsun, montumuz olsun, eldivenlerimiz olsun. Bunlar olmadan siz de olmazsınız. Ya en azından abi şunu diyebilirsiniz bana, ekipman takıyorsun ama hmm, yine ölenler var. Ya illa ki öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Hepimiz bu dünyaya kazık çakmaya gelmedik. Ama ya kötü ölüm olmasın ya. Özellikle motosikletlerde daha kötü oluyor. Araba gibi olmuyor. Bugün de burada iş yerinin önünde konuşuyorum. Bakalım. İçeri gireceğim de. Daha erken, erken geldim. Galiba aynen çok erken gelmişiz. O yüzden içeri girmiyorum. Vardiya çıkmadan vardiyayı teslim etmiyorlar. <laughs> Ya işte yabancı yabancı şirket olunca her şey disiplinli oluyor abi. Ama bütün haklarınızı, hukuklarınızı veriyorlar. Yani Türkiye'de en iyi firmalardan bir tanesi bu. İsmi nedir diye soracak olursanız Schneider Electric. Yabancı Fransız. Ee, Evet, Fransa'nın yaptığı doğru bir hareket değil ama bunu bütün Fransa'ya aksettirmek de doğru değil. Yani sonuçta bizim, bizim insanlarımızda da hata oluyor. Ama bütün Türkiye bunu aksettirmiyoruz. Öyle değil mi? Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.